Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Seda ile Her Şey kanalına hoş geldiniz. Ee, böyle arabadan sesleniyorum. Neden? Bugün hava kapalı diğer günlere nazaran. Bugün gerçekten de yani soğuk değil de bahar yağmurları diyelim, bahar serinliği diyelim. Ee, bugün biliyorsunuz cumartesi günleri semt pazarları kuruluyor. Biz de şimdi kurulan yere gidip yine zebze bir şeyler bakmak istiyorum. Çünkü marketlerdeki gibi olmuyor pazar. Her zaman için pazar daha iyi oluyor. O zaman bugünkü videomu da buradan başlatıyorum arkadaşlar. Çiftçilerin güzelliğine bakın maşallah.
Beş lira, yedi buçuk lira. Sevda sıkma çocuğu.
Evet, pazara geldik. Ne oldu Özkan? Evet, bakın herkes pazara gelmiş. Pazarımız kurulmuş. Burası e, bir de sizi bahçeli evlere götürmüştüm arkadaşlar. Burası da Kapaklı'nın büyük pazarlarından biri. E, buraya biz genelde gelmiyoruz. Bugün mecburiyetten geldik. Bir tek burada kurulduğu için bayağı da büyük bir pazar bu. Yani bizim ilçenin en büyük pazarlarından biri burası arkadaşlar. Boydan boya e, pazar yeri kuruluyor burası. Evet, hayırlı olsun. İyi ki pazar kurulmasına izin verdiler diyorum. Bayağı büyük bir pazar çünkü. İhtiyaçlarımızı alalım. Sonra e, bakar mısınız şu insan kalabalığına? Full kalabalık. E, yufka da alayım bari. Bakın fasulye on lira. Erik, çilek hepsi mevcut. Burası da dikim şeyleri. Evet, haydi. Biz alışverişimizi yapalım. İhtiyaçlarımızı alıp evimize gideriz. Eve geldim arkadaşlar. Biraz yağmur da çiseledi. Bahar yağmuru. Bakın şimdi aldıklarım pazar gibisi yok. Ben pazarda zaten alışverişi çok seviyorum. Ama e, bundan sonra eğer pazar e, yani açılmalar olursa şu perşembe pazarını da çok seviyorum. Oraya gitmeyi de tercih ediyorum. Şimdi aldıklarımı sizlerle de paylaşayım. Havuç aldım. Bu akşama biliyorsunuz etimi çıkardım. Bakın e, antrikot almıştım. Jülyen de onları kestirdim. Şimdi e, e, mantarları bu akşam için aldım. Bir de böyle e, bir peynirciden şöyle yaprak aldım. Diğer aldığım yapraktan memnun kalmamıştım. Şimdi bunları derin dondurucuya koyacağım. Bu bayrama da nasipse e, birlikte sarma yaparız inşallah. Bakar mısınız şu biberin güzelliğine, misler gibi. Kilosu da on liraydı. Tam böyle yemelik biberlerden de aldım. Badem aldım. Zebze olarak da taze fasulye aldım. Bir de domates aldım. Peynircimden de tabii ki Yine zeytin ve peynirlerimizi de aldık. Yufka da aldım. E, meyve olarak da bizim tercihimiz tabii ki erik ve çilek arkadaşlar. Zaten bugün yemek olarak çorba ve pilavım var. Sadece, sadece antrikotlu mantar yapacağız birlikte. Şimdi e, bunları yerleştirdikten sonra da bir evimi süpüreyim. Ondan sonra akşama doğru da antrikotu yapmak için tekrar görüşürüz. Şu domatesleri aldığım amca mutlaka her domates alana da şunu söylüyordu. Lütfen domateslerinizi dolaba atmayın. Ben de şimdi onları böyle bir kabıma koydum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizler dolaba domates atanlardan mısınız, ata atmayanlardan mısınız? Ben aslında atıyordum yani. Hep dolapta tutarım domateslerimi. Ama amca özellikle her domates alana mutlaka domateslerinizi dışarıda tutun, dolaba atmayın diye uyarı yapınca bu sefer ben de böyle güzel domateslerimi koydum ve dışarıda tutacağım. Dolaba atmayacağım. Siz de benimle birlikte paylaşırsanız videonun açıklamalar kısmına e, videonun altına yazarsanız benimle de paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar mutfaktan merhaba. Etlerim güzelce e, süzülmüşler, yani erimişler. Şimdi ilk başta etlerimi bir hemen kızartmaya başlıyorum böyle jülyen olarak. Sonra arkasından da mantarlarımı pişirip ikisiyle birlikte e, güzelce sunum yapacağım. Şöyle jülyen gibi yaptırmıştım kasabıma. E, sizlerde ne var ne yok. Hepinize de ayrıca bugün Kadir Gecesi biliyorsunuz. Rabbim herkesin e, Ramazan ayı Kadir Gecesi mübarek olsun. Kur'an'ımı tamladım. Bugün tam gününde tam e, gününde bitti arkadaşlar. Kadir Gecesi tam Kadir gününde Kur'an-ı Kerim'imi de tamamladım. Rabbim e, hayırlı uğurlu etsin, takdir etsin diyorum. E, o yüzden hepinize de hayırlı kandiller, hayırlı Kadir Gecesi diyorum. Niyetlerimizi, dileklerimizi Rabbim kabul etsin. E, şimdi etlerimi hemen etlerimi şöyle kızartayım önden. Salata malzemelerimi de koydum. E, şurada Ramazan'ın bitmine ne kadar az kaldı, öyle değil mi? E, Özkan gittikten sonra bayağı yine bir toparladım buraları, ettim ve e, vallahi bir saat kadar da dinlendim arkadaşlar. O da bana çok iyi geldi. Şimdi bunları güzelce bir önden e, kızartalım, sonra mantarlarımızı yapalım. Şimdi etlerim kendi suyuyla e, pişti. Şimdi sıvı yağ döküyorum. Bu benim patates kızartma yağımdı zaten. Onu kullanıyorum. Yağlarımızı da bir iki sefer kullandıktan sonra tekrar kullanmayın arkadaşlar. Önemli çünkü yağ atıkları da önemli. Yağlarınızı da kesinlikle e, musluğa dökmeyin. E, çünkü belediyeler bunları kesinlikle topluyorlar. Onları da size söyleyeyim. Şimdi bunlar böyle pişerken baharatlarını da dökmek istiyorum. Maalesef şu karabiber olay oldu. Bugün dışarı çıktım ama yine alamadım karabiberi. Ne tesadüf, öyle değil mi?
Kesinlikle alamadım. Şimdi karabiberlerini dökmek için geliyorum. Şimdi biraz tuz dökmek istiyorum. Tuz önemli. Ee, tabii ki ondan sonraki önemli olan baharat zerdeçal. Şöyle döktüm. Sonra tabii ki kırmızı toz biber. Bu da çok önemli. Bunları da döktük. Mis gibi oldu. İlk e, ben Migros'tan aldığım için, için bunları da çok güzel doğrattım böyle jülyen olarak. Biraz da kekik döküyorum. Kekik zaten etin vazgeçilmesi, öyle değil mi? Mis gibi oldu. Bunu ara ara da yapacağım. Biz devamlı kuzu eti yediğimiz için hiç antrikotları falan almıyordum. Ama bir e, Instagram'da gördüm. Neden e, böyle yapmıyorum ki diye aklıma geldi ve iyi ki de yapmışım. Şimdi bunlar kızardıktan sonra da şöyle şeye koyacağım. E, mantarımı da yapacağım. Sonra ikisini güzel servis ederek bugünkü yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Evet. Haydi bakalım. Çok güzel mantarlı, antrikotlu bir yemeğimiz olacak. Antrikotlarım pişti arkadaşlar. Onları alıyorum. Şimdi mantarlarımı yapacağım. Ve bunun e, bu etin başka bir tavada yapıp bu tavaya aktaracağım ki e, mantarların kokusu bundan, e, etin kokusu gitmesin diye. Bakar mısınız etlerim, antrikotlarım çok güzel pişti. Maşallah. Şimdi bunu böyle alıyorum. Tabii ki mantarlar için. Tabii demliğime de sıçradı ama yapılacak bir şey yok. Şimdi mantarlarım içinde de bunu yapacağım güzelce. İlk önce kendi suyunda pişince direkt bu tavaya geçeceğiz. Mantarlarımı çok güzel böyle doğradım. Kendi suyuyla biraz pişsin. Hemen diğer etin yağı, yağıdaki tavaya aktaracağım arkadaşlar. Böyle biraz kendi suyuyla pişmesini istiyorum. Etlerimiz de mis gibi oldu. Ee, şimdi bu böyle suyunu kendi arasında, kendi, e, kendi suyunu çekerken ben de salatamı yapmaya başlayayım. Hepimize kolay gelsin. Bakın kendi suyuyla çok güzel e, pişiyor mantarlarım. Şöyle yaklaştırayım sizi de. Bakın. Bu kendi suyu çekince kapatacağım. Ama şimdi e, biraz da tuz dökmek istiyorum. Tuzsuz çünkü lezzet vermiyor. Bu kendi suyunu çektiği zaman kapatacağım. Sonra mantarlarımı diğer e, tavaya, tavaya alacağım. Sonra mantar ve etlerimi hepsini birlikte karıştıracağım. Ama onu yemeğe yakın yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle kendi suyunu çeksin. Kendi suyuyla pişiyor.
Evet. Zaten pilavım ve çorbam var. Onları ısıtacağım. Yanında da güzel bir salata. Çayımız, arkasından tatlımız ve güzel bu güzel mübarek geceyi e, yine her zamanki gibi tabii Nihat Hocam'la dualayarak tamamlayacağım inşallah. Rabbim bugünlere de yaşattığı için binlerce şükürler olsun diyorum. Tekrar inşallah tekrarını hep birlikte sevdiklerimizle, ailemizle yaşatsın inşallah. Şimdi bu kendi suyuyla pişen e, mantarlarımı şöyle etin içindeki tavaya döktüm. Sonra bu e, mantarlarla olan böyle güzel özleşsinler istiyorum ve pişen etlerimi de katıyorum içine. Bakın mis gibi oldu. Ve şimdi karıştıralım böyle etlerle birlikte. Etlere yakında e, aslında bunları şey de dökebilirim. E, hardal falan da ama bilmiyorum, bir Mert'e sorayım. O benim acı bir sosum var. Ondan da biraz dökebilirim yemeğe kadar. Şimdi e, kremanız varsa krema da dökebilirsiniz. Bende krema yok. Bu şekilde biraz ısıtmak istiyorum. Çok az da olsa o acı sostan da dökeceğim arkadaşlar. Bende krema yok ama şu Colorado'nun acı biber sosundan da biraz dökmek istiyorum. Çok az döktüm. Çünkü bu da çok güzel bir lezzet veriyor. Ona emin olun. Ee, böyle etlerinize de dökebilirsiniz. Bakın. Şu anda etim hazır. Şu anda kapatacağım. Bunu sadece yemeğe doğru tekrar biraz ısıtıp servis yapacağım. Ay çok da sıçramaya başladı. Altı açık olduğu için evet, hep yağlandık. Etin de böyle bir özelliği var. Yapılacak bir şey yok. Ve etim hazır arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım sizi de. Ve altını kapatıp sadece iftar vaktinde biraz e, ısıtıp servis yapacağım. Şuraları da hemen bir silmek istiyorum. Tabii ki her zamanki gibi, her yıl olduğu gibi Nihat Hocam yine bizlerle birlikte çok güzel bizleri e, o şevki, o e, bilgilerini bize aktardığı için teşekkür ediyorum. Masam hazır arkadaşlar. Bugün de şu e, servislerimi kullandım. Pilav ve et olduğu için salatamı yaptım. Meyvelerimiz var. E, yemeklerimiz biliyorsunuz dündendi zaten, domatesli pilavım ve mis gibi. Bu arada bu çorbayı mutlaka yapın arkadaşlar. Çok lezzetli, terbiyeli e, havuç çorbası ve tabii ki mantarlı antrikotum da burada. Şimdi açmıyorum, daha henüz var. E, çayım da hazır.
Evet, artık herkesin sofrası hazırdır eminim ki. Bakın ee, bu güzel tekrar mübarek gecede herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun diyorum. Evet, bugün sekizi ve evet ezanımız okul, okundu. Bu mübarek Kadir Gecesi'nde iftarımızı da açıyoruz. Herkesin iftarı, niyeti kabul etsin Rabbim. Ve masamız da hazır. Nihat hocamız da bugünkü Kadir Gecemizi de tamamlayacağız inşallah.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr.
Hepinize iyi iftarlar diliyorum.
Şüphesiz biz onu, hatta kitap kelimesini bile kullanmıyor Kur'an-ı Kerim. Rahmeten lil alem.
Hocam, hocamız Rabbim kabul etsin.
Ya Rabbi,
Hatim duası yapıyor.
rahmetinin adına elimizi açtık.
Yapılan tüm hatimleri, dualarımızı kabul etsin.
Sen kahar ismi celilinle kahret, kahrolmayı kim hak ediyorsa senin adaletin tenzih ediyoruz ya Rabbi.
Benim de okumuş olduğum hatim dualarımı da Rabbim kabul etsin Allah'ım. Sen bu mübarek gecede sen takdir et.
Bizlere rahmetinle, merhametinle, şefkatinle, hananınla, gufranınla muamele et ya Rabbi.
Amin.
Elimizi sana açtık şu anda evdeki binlerce, milyonlarca insanla beraber. Zoom'da şu anda bizi izleyen binlerce kardeşimizle beraber elimizi sana açtık. Bu Ramazan ayında yaptığımız bütün oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün yakarışlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sevgi peygamberine bol bol salatü selam getiriyoruz. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
Aleyküm Resulallah. Esselatu ve selamu ya Resulallah.
Es-salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya hayre halkillah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Ebel Kasım. Sonsuz salatü selam sana olsun ey Allah'ın Nebisi.
Amin.
İlahi ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Okunmuş olan hatimlerden, yapılmış olan kelime-i tevhidden, milyonlarca kelime-i tevhid, binlerce, on binlerce hatim, Yasin, Tebareke, İhlas, sayılarını ben bilemiyorum.
Amin. Rabbim sen yerlerine ulaştır, sen takdir et ya Rabbim.
Bana binlerce insan ulaştı ya Rabbi.
Amin. Herkesin kabul et.
Kim bana ulaşmışsa sen biliyorsun. Hepsinin niyetlerini kabul et.
Amin.
Hepsinin hatimlerinden, okuyuşlarından hasıl olan sevabı tek tek ya Rabbi. Kim hangi niyetle uğraş, uğraştırmışsa onlara ilettir ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi önce peygamberimize, sonra ashabına ve hepsine ulaştır ya Rabbi.
Amin. İnşallah ya Rabbim.
Hastalarımıza şifa, dertlilere deva, borçlara eda nasip et.
Amin.
Son nefeste kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü demeyi nasip et.
Amin. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah.
Sahurda beraberiz sıfır iki otuzdan itibaren.
Amin. Rabbim tekrar hatimlerimizi, niyetlerimizi, orucumuzu, kelime tevhidlerimizi kabul etsin inşallah.
Bugün biraz erken başlayacağız sahura. Lütfen sahuru erken açın. İki buçuktan itibaren ben inşallah huzurunuzda olacağım.
Yemeğimizi yedik. Et çok güzeldi. Sizlere mutlaka tavsiye ediyorum. Antrikotunuzu alın, jülyen gibi kesin ve benim size sizle birlikte yaptığım gibi yapın. Yine her yerimi e, sildim arkadaşlar. Tertemiz oldu. O zaman şimdi çay zamanı ve tatlı zamanı. Bu arada çilek ve erik muhteşem. Onu da söyleyeyim. Rabbim verdiği her rızıkları için binlerce şükrediyorum. O zaman şimdi artık yeme içme serbest olduğuna göre bol bol çayımızı, tatlımızı yiyip sahura doğru yol alalım o zaman. Allahu Ekber ve İlhamd. Seyyidina ve ala bi ümmi. Kadir gecemiz mübarek olsun arkadaşlar. Bu selalar sesiyle, ezanlar sesiyle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar olsun. Sizlere de bunu dinletmek istedim. Rabbim ezanlarımızı bitirmesin. Sonsuza dek böyle ezanlarımızı dinlemeyi nasip etsin ya Rabbim. Kadir gecemiz mübarek olsun. Rabbim tekrardan nasip etsin inşallah.
Dora gibi bir şansları var. Hep de
Evet, Tel ve kızımdan merhaba. Epeydir size kahve gösteremiyordum. Ee, bu geceki videomu da böyle kahvemle birlikte bitirmek istiyorum. Gece kahveler içilmediyse hadi buyurun gelin birlikte içelim arkadaşlar. Bu güzel mübarek gecede tekrar e, niyetlerimizi kabul etsin Rabbim.
Çok böyle
Böyle güzel kahvemle birlikte bugünkü videomu da kapatmak istiyorum. Çileklerimle, eriklerimle.
Poyraz olarak baktığın zaman üç tane Terminator var.
Evet, kahvemi yaptım. Bugünkü videomu da böyle güzel mübarek bir gecede e, tekrar bizlere nasip ettiği için Rabbime binlerce şükürler olsun diliyorum. Tekrarını nasip etsin inşallah arkadaşlar. Çok güzel yemeğimizi yedik, tatlılar yendi. Binlerce şükürler olsun. Herkesin niyetini, duasını da Rabbim kabul etsin diyorum. O zaman bugünkü videomu da kapatıyorum. Bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz inşallah. Kanalıma abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı da unutmayın. Ayrıca e, beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Açıklama, açıklama, açıklama kutucuğunda yazıyor. Oradan beni takip edebilirsiniz. O zaman hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.
Poyraz ve Dora.